Herkese selam arkadaşlar, yeni bir One Man Squad videoma hepiniz hoş geldiniz. Hemen şöyle bir silaha gidecektim ama çantaymış lan o. Nereye atladınız lan? Yukarıya mı atladılar, arkaya mı atladılar? Arkaya atladılar galiba. Şurada bir kıpırdama gördüm. Yanıma düşen var. Demek ki uçan tekme atmam lazımmış. Üstümüz var. Adam buraya geçti, gördüm. Açmış olduğun sandık için teşekkürler kardeşim. Adam geldi. Ne geziyorsun kanka, yolunu kaybetmiş gibi. Müsaade etmedin, cam basayım. Tamam. Ben mermi var mı acaba? Yok. Altımdaki adam vuracak. Hala düşmedi ya. Şurada adam vardı, alttan bakıyordu. Oynayacağız. Sakin. Biri tırmanıyor. Burada ne varmış? Mermi sıkıntım var. Şunu şöyle yapalım. Arkana bak kanka, ses kasmıyor musun? Şey yukarıda. Hoş. Fark etmedi beni. Yunus'cum. Bir kişi daha kaldı. Onu da bulduktan sonra gördüm. Böyle bir denedim şansımı. Furkancığım ne yapıyorsun kardeşim orada ya? Tamam. Meka'yı çağırıp buradan artık burayı pas geçebiliriz arkadaşlar. Bu arada kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese teşekkürler. Araç.
Bunlar takım arkadaşı mı? Bunlar takım arkadaşı. Yat. Abi nasıl kaçırdım onu ya? Neyse arkadaşlar çıkıyoruz buradan. Hadi bakalım. yedi kille. Yapacak bir şey yok. Bana bir keskin nişancı lazım. Buraya bir konacağım. Oy. Meka geldi. Azılı düşman meka. Gel. Gel bakalım. E karşılık ver, böyle olmuyor. Zıplamakla olmuyor kanks. Aynen böyle karşılık ver bana ya. Ne yapmak istedi onu da anlamadım ama. Hoş. Biri atıyor bana. Tamam geliyorum sana, bekle. Bekle bekle. Oy çok kötü vurdu bana. Nereden attı hala göremedim. Şunları bir halledeyim, bunu bulacağım. Suya girdi bu. Sen bir çekil aradan. Aa ezemedim. Kaçmasaydı iyiydi. Gel buraya yapay. Abi yapay mı lan bu? Aa, adam yapay değil ki. Sen fazla oldun. Bekle. Bekle bekle. Çok iyi oldu. Çok iyi yaptı. Bana cover yaptı. Ya severim böyle bombaları.
Alayım kardeşim şu keskini. Aradığım şey sendeydi. Geldim kankalar, bekleyin. Abi sıkıntılı bir yere geldik ya. Bunu bir çektik aga. Üç kişi de orada var. Çok kötü arada kaldım şu baygın. Bunları hemen halletmem lazım. Mermiye, kite, cana, her şeye ihtiyacım var kanka. Gel buraya. Böyle bir cam basayım yukarıdaki. Çektim, bir kişi daha geliyor. Arkasındayım aga. Tamam, bunu da hallettik. Şu yukarıya oynamam lazım. Tepe vardı. Gördüm. Bunu da aldık buradan agalar. Gördüm sizi. Tölen mi gideceksiniz oraya? Amacınız ne? Böyle bir baygın. Ben bunlara oynayacağım aga. Birisi yakın. Onu bitirmem lazım hemen. Bir tık geri çıktım. Bu baygın. Şurada biri koşuyordu.
Bunların arkadaşları burada. Çekebildiğimi çekeyim aga. Ya düş artık da. Çok güzel yerde durdun. Kanka ne yaptınız ya? Beni çok darladınız burada ya. Galiba bir versus yedi mi attım? altı mı attım bilemiyorum. Ne gördüm? Uç uç böceğim gel. Bunu çektim, bunun kankası da var büyük ihtimal. Onun kankası nerede olabilir? Hemen şöyle bir açı değiştireceğim. Kapı açık. Şuraya bir çıkayım bakayım. Oy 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 çıkmayacağım. Adam arkamda bir yerde. Hadi göster kendini. Gördün mü? Gördüm evet. Baygın. Yerini de gördüm. Hadi bak. Abi bunlara soldan diyecektim, adam bakıyor. Hadi karar ver de. Abi arkamda bir kişi daha var. O beni darlayabilir. Kendimi şöyle bir korumaya alayım ben. Burası iyi diye düşünüyorum. Çatı bir. Çatı bir de diğer adam nerede? Ben de bundan korkuyordum işte bakın. Evet arkadaşlar, korktuğum başıma geldi. Skill üç bin dört yüz seksen bir hasarla. Yani ilk o evdekilere oynasaydım bir tık şansım vardı aslında. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.